Hatay'da alevlere teslim olan müstakil ev kullanılamaz hale geldi. Yangın Erzin ilçesi Kızlarçayı mahallesinde Yılmaz Alkan'a ait iki katlı müstakil evde yaşandı. Evin ikinci katında bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Alevlerin fark edilmesi üzerine bölgeye Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı. Yangında yaralanan ve can kaybı yaşanmazken ev kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış sebebinin belirlenmesi için çalışma başlatıldı.